Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar buradaki kademeden büyük kutu açtım. Squeak çıktı arkadaşlar, inanamadım. 46 altın yazdı. Squeak çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum şu anda. Squeak çıktı arkadaşlar. Beyza da zaten ağladı demin. Arkadaşlar inanamıyorum, çıldıracağım ya. Arkadaşlar Squeak çıktı. Dur bir dakika Beyza. Arkadaşlar Squeak çıktı. Bakın. Gördüğünüz gibi Squeak gerçek. Gerçek Squeak. Arkadaşlar tam tamına 33 karakterim ve Squeak'im oldu. Böyle kaç tane gizemli karakterim var? Kaç tane varmış? 1, 2, 3. Başka yok herhalde ya. Tam 3 tane gizemlim var arkadaşlar. Daha da yok ya. O yüzden 2 tane gizemlim vardı arkadaşlar. Çok üzülüyordum. Neyse. Squeak çıktı. Ama arkadaşlar ben Destansı'dan Edgar veya Bea çıkmasını istiyordum. Ama beklenmedik bir şeyle Squeak çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu maçı oynayamayacağım. Çünkü sonra oynayacağım. Çünkü deminden beri Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar şurada görevleri yapa yapa kutu açıyordum. Karakter çıkmıyordu. Kaç tane kutu açtım herhalde karakter çıkmaz diyordum. Ondan sonra son büyük kutu gelmişti. Arkadaşlar akademiden az kalmıştı mega kutuya şu anda. Mega kutudan şu anda bana Squeak çıktı. Skin. Ay bana Squeak'in skin'i yok ya. Neyse gelir. Ondan sonra arkadaşlar tam da açtım. Bakmayacaktım altına, yanlışlıkla baktım. Ondan sonra bir baktım Squeak çıktı. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Size de inşallah büyük kutudan veya mega kutudan Leon veya Squeak çıkar. Görüşmek üzere. Bay bay.